Seçim çalışmalarına ilçe mitingleriyle devam eden Ekrem İmamoğlu, AK Parti'nin yönettiği iki ilçede Çekmeköy ve Sancaktepe'deydi. İmamoğlu, Murat Kurum'a desteğini açıklayan Tansu Çiller için ballı börek imar çıkarttı dedi.
Kıymetli annemizin ellerinden öpüyoruz. Hayır dualarıyla inşallah.
Bu ülkeye başbakanlık yapmış bir hanımefendi ki kendisi ekonomiyi perişan etmekte de maharetlidir, onu söyleyeyim. Desteğini rakibim Sayın Kurum'a demiş.
Murat Kurum bir heyecanla geliyor. İstanbul bu heyecanı arıyordu zannediyorum.
Niye biliyor musunuz? Kendisine ait 13 bin metrekare araziye ballı börek bir imar çıkarttığı için Şehircilik Bakanı onun için destekliyor.
Rakibi Murat Kurum'a desteğini açıklayan eski Başbakan Tansu Çiller'e ekonomi üzerinden ve rant ilişkisi iddiasıyla karşılık verdi Ekrem İmamoğlu. Kurum'un bakanlığı döneminde Çiller'in arazisine çıkarttığı imar iznini hatırlattı. İmamoğlu Çiller'le davalık olduklarını söyledi.
Biz de ısrarla dava açtık. Orayı iptal ettirdik. Bana niye destek versin? O rant kazanmasına sebep olmuş. Ben de milletime rant kazandırmak için çalışıyorum.
Sadece basının değil, emniyetin de kameraları kayıttaydı. İlçe mitinglerini sürdüren İmamoğlu AK Parti'nin yönettiği Çekmeköy'deydi bu kez. Anneler bebekleriyle İmamoğlu'nu dinlemeye geldi. Gelemeyenler de evlerinin camından yine çocuklarıyla izledi.
Bunlar ekonomiyi sefil ettiler. Ekonomiyi rezil ettiler. Bizim canım paramızı dünyanın pulu ettiler. Bir anne baba çocuğuna süt alamaz oldu.
Ben seni hep haberlerde görüyorum.
Öyle mi? Harika. Seviyor musun beni bari? Ne güzel, ben de seni sevdim çok. Oy kurban olurum. Eller de böyle.
Bak ben AK Parti'ye oy veriyorum. Kızım seni çok seviyor, dershaneden geliyor.
Gelsin.
Resim çekilecek biz seninle.
Tamam.
AK Partili baba kızıyla İmamoğlu'nu buluşturdu. Bir başka seçmen de annesini telefonla görüntülü aradı. İmamoğlu'nu karşısında gören annenin sevgi sözcükleri dikkat çekti.
Ay sana <laughs> ne güzelsin sen. Sağ ol.
Bir genç kız da İmamoğlu'nu görmek için ağlayarak koştu.
Tamam. Sağ ol. Tamam. Tamam tamam.
Erdoğan'ın afişlerinin Murat Kurum yerine sadece Erdoğan'ın fotoğrafının basılı olduğu seçim araçlarının gezdiği Çekmeköy'de AK Parti'nin seçim çadırında ziyaret etti İmamoğlu. Diyalog dikkat çekiciydi.
Başkanım, üye yapabiliriz.
Başarılar. Efendim?
Üye yapabiliriz istiyorsanız.
Beni mi yapacaksın?
Yapalım başkanım, ne var yani?
Ne kadar istiyorsunuz beni ya?
İsteyelim biz, isteyeceğiz tabii ya.
<laughs>
İmamoğlu bir diğer durağında yine AK Partili Sancaktepe ilçesinde ise rakibinin Kandil Uzlaşısı'nın adayı söylemine karşılık verdi.
Kulakları çınlasın Sayın Binali Yıldırım'dan daha memnundum. Şimdiki rakibim Daha ilk günlerde bile su kaynattı söyleyeyim. Bir takım iftiralar uydurmaya başlamış. Benim vatanıma, milletime, bayrağıma, atama olan tutkumu sorgulayacak adam anasının karnından doğmadı. Doğmadı. İşine bak sen.